Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Süper Lig'de zirve yarışının e, adeta yeniden yazıldığı bir haftanın ardından yine beraberiz.
Hem de ne hafta.
O çok konuşulan maçı, yani Göztepe Trabzonspor karşılaşmasını masaya yatıracağız. Elimizdeki kaynaklar, yani maç özetleri, oyuncu ve teknik direktör demeçleri resmen bir dramanın senaryosu gibi.
Kesinlikle.
Bizim görevimiz de bu senaryonun satır aralarını okumak, senin için en önemli noktaları bir araya getirmek.
Öyle bir senaryo ki içinde e, beklenmedik bir kahraman var, cüretkar bir taktik hamlesi var, son saniyede direkte patlayan hayaller var.
Aynen öyle.
Yani bu sohbette sadece kimin kazandığına değil, bu galibiyetin ve mağlubiyetin takımların ruhunda nasıl bir iz bırakacağına odaklanacağız. Bir yanda on kişiyle imkansızı başaran bir takım, diğer yanda kalesinde ilk kez yıkılan bir ekip.
O zaman hemen başlayalım. Sahadaki o doksan dakikalık kaosu anlamak için önce maçın genel resmine bir bakalım. Maç iki bir Trabzonspor üstünlüğüyle bitti ama
Ama bu skor sahadaki gelgitleri anlatmaya yetmiyor.
hiç yetmiyor. Sanki iki farklı maç izledik. Yani Trabzonspor'un bitiriciliği ve Göztepe'nin kaçırdıkları.
Çok doğru bir özet. Maçın kaderini belirleyen şey tam olarak buydu. Bir tarafta Ernest Muçi'nin iki net vuruşla tabelayı değiştiren e, o acımasız verimliliği var.
Evet.
İkinci yarının başında ve yetmiş altıncı dakikada attığı gollerle takımını sırtladı resmen. Diğer tarafta ise Göztepe'nin yani akıl almaz bir şanssızlık ve belki de biraz beceriksizlikle kaçırdığı pozisyonlar silsilesi var.
Hele o altmış yedinci dakikadaki karambol anı, Göztepe'nin bütün sezonunu özetler gibiydi ya.
Hı hı.
Topu kaleye sokmak için her şey yaptılar. Üç şut üst üste çekildi. Ama her seferinde bir Trabzonsporlu oyuncu kendini topun önüne atarak çizgiden çıkardı. Maçın kırılma anı belki de oydu.
Kesinlikle oydu. Gol olsa on kişi kalmış rakibe karşı ibre tamamen Göztepe'ye dönecekti.
Tamamen.
Ve o an yetmezmiş gibi bir de maçın son saniyesinde doksan plus sekizde Hellington'un kafa vuruşunun üst direkte patlaması var.
Ah evet, o an.
İşte bu anlar bir takımın neden zirveye oynadığını, diğerinin ise neden o son adımı atmakta zorlandığını gösteren psikolojik eşikler aslında. Biri en zor anda ayakta kalıyor, diğeri en çok istediği anda direğe takılıyor.
Maçın tansiyonu da bu yüzden hiç düşmedi zaten. Wagner Pina'nın direkt kırmızısı.
Ve Raldinei'nin son saniyedeki ikinci sarısı. Bu mücadelenin ne kadar sert geçtiğinin kanıtı hepsi.
Bu kaosun içinden sıyrılıp maçın kahramanı olan bir isim vardı, Ernest Muçi. Sadece golleri atmadı, adeta tek başına bir direniş başlattı.
Hı hı.
Kaynaklarımızdaki istatistikler de bunu doğruluyor. Son üç lig maçında beş gol atmış. Yani bu sıradan bir form grafiği değil.
Değil, bu bir seviye atlama ilanı.
Özellikle Trabzonspor tarihinde on beş yıl sonra üst üste iki deplasman maçında iki ve üzeri gol atan ilk oyuncu olması.
on beş yıl sonra.
Evet, bu onun sıradan bir golcüden bir maç kaderi değiştiriciye dönüştüğünü gösteriyor. Ama burada asıl etkileyici olan bence maç sonu demeçlerindeki olgunluğu.
Evet, o demeçler benim de dikkatimi çekti. Takımımla gurur duyuyorum diyerek başarıyı hemen kolektife mal ediyor.
Aynen.
Ardından bu galibiyet bizi Beşiktaş maçı için daha aç olmaya itiyor diyerek zihinsel olarak anında bir sonraki hedefe kilitleniyor. Bu mental yapı büyük oyuncularda gördüğümüz bir özellik.
Tam olarak öyle. Ve en kilit cümlesi bence şu. En önemli şey devamlılığı sağlayabilmek.
Evet.
Bu, zirveye çıkmanın değil, orada kalmanın zor olduğunu farkında olduğunu gösteriyor. Birçok yetenekli oyuncu bu mental eşiği atlayamadığı için kaybolup gider. Muçi bu farkındalıkla sadece bir golcü değil, bir lider olabileceğinin de sinyallerini veriyor.
Peki bu performansı sürdürülebilir mi? Yani hepimiz daha önce böyle inanılmaz form grafikleri yakalayan oyuncular gördük. Muçi'nin oyununda bu performansın onun için yeni bir standart olduğunu düşündüren bir şey görüyor musun? Yoksa sadece her şeyin yolunda gittiği harika bir dönemden mi geçiyor?
Güzel soru. Bence ikisinin birleşimi. Elbette her maç iki gol atamaz ama oyununda sadece skora dayalı olmayan bir özgüven artışı var.
Hmm.
Opla daha cesur, sorumluluk almaktan çekinmiyor ve en önemlisi Fatih Tekke'nin sisteminde ona bu özgürlüğü tanıyan bir rolü var. Bu yüzden bu bir sıcak seri olsa bile serinin sonunda eskisinden daha iyi bir Muçi kalacağını düşünüyorum. Çünkü bu dönem ona mental olarak sınıf atlattı.
Muçi'nin sahadaki bu liderliğinden bahsetmişken, e, kenardaki liderlere, yani teknik direktörlere geçelim. Fatih Tekke'nin maçın son bölümündeki hamlesi sanırım haftanın en çok konuşulan taktiksel kararıydı.
Kesinlikle. Takım on kişi kaldığında elinde stoper alternatifi yokken golcüsü Paul Onuachu'yu stopere çekmesi. Bu ilk bakışta bir çaresizlik hamlesi gibi görünebilir.
Mecburen yaptık diyor zaten kendisi de.
Evet, ama bence bu basit bir mevki değişikliğinden çok daha fazlası.
Ne gibi? Yani ne anlatıyor bu hamle bize?
Bu hamle, Fatih Tekke'nin takıma aşılamak istediği kimliğin ilanı resmen. Oyuncularına ve tüm lige bizde ünvanlar, mevkiler önemli değil, kazanmak için her şeyi yapmak önemli mesajını veriyor.
Doğru.
İki metrelik dev bir golcüyü, takımın en büyük yıldızını savunmanın göbeğine koyarak fedakarlığın ve kolektif mücadelenin bireysel rollerden daha üstün olduğunu gösteriyor.
Bu sadece o maçı kurtaran bir hamle değil, şampiyonluk yolunda takımın D N A'sını değiştiren bir an olabilir.
Yani sorgulanan takımdan korkulan takıma geldik derken aslında kastettiği de bu dönüşüm. Yıldızlar topluluğundan savaşçılar topluluğuna evrilen bir takım. Bu çok güçlü bir iddia.
Aynen.
Peki bu tarz doğaçlama çözümler uzun bir şampiyonluk maratonunda ne kadar sürdürülebilir? Yani her maçta bir forveti stopere çekemezsin.
Haklısın. Sürdürülebilir bir taktik değil ama yarattığı psikolojik etki sürdürülebilir. Ozan Tufan'ın maç sonu sözleri bunu kanıtlıyor. Onuachu'nun defansa gelip yardım etmesi bizi mutlu etti diyor.
Evet, o çok önemliydi.
Bu, takım içindeki bağın ne kadar güçlendiğini gösteriyor. Tekkan'ın bu hamlesi bir sonraki maçta başka bir oyuncunun farklı bir fedakarlık yapması için ilham kaynağı olacak. Taktik olarak değil ama mental olarak çok sürdürülebilir bir yatırım yaptı o akşam.
Madalyonun diğer yüzünde ise büyük bir hayal kırıklığı var. Göztepe ve teknik direktör Stanimir Stoilov. Bu sezon evlerinde ilk kez kaybettiler ve bu hem de bu kadar çok fırsat yakalamışken çok acı verici olmalı.
Stoilov'un maç sonu analizi de bu acıyı yansıtıyor. beş altı tane çok net fırsattan yararlanamadık derken sesindeki çaresizliği hissedebiliyorsun.
Hı hı.
Trabzonspor gibi bir takıma karşı hata yapmamanız ve bulduğunuz fırsatları değerlendirmeniz gerekir sözü aslında hem rakibe bir saygı duruşu hem de kendi takımına yönelik net bir eleştiri.
Ama sadece eleştiriyle kalmıyor, çok net bir şekilde adreste gösteriyor. Transferle ilgili sorulan soruya verdiği cevap aslında yönetime gönderilmiş açık bir mesaj gibiydi.
Kesinlikle.
Hücum hattına en az üç yaratıcı, fark yaratacak oyuncu eklememiz gerekiyor. Bu, elimdeki malzemeyle bu kadar oluyor demenin diplomatik yolu.
Tam olarak bu. Bu sadece bir maç sonrası değerlendirmesi değil, bir gelecek planı sunumu. Stoilov bu mağlubiyeti bir krize değil, bir fırsata çevirmeye çalışıyor. Yönetime, bakın doğru takviyelerle bu takım zirve yarışında kalıcı olabilir ama bu kadroyla ancak bu kadar direnebiliriz diyor. Bu yenilgi onun elini güçlendiren bir argümana dönüştü.
Kenardan yöneten yön düşünceleri bunlar. Peki o cehennem gibi atmosferde, o kaosun içinde sahada olmak nasıl bir histi? Oyuncuların demeçleri de bize çok şey anlatıyor.
Evet, özellikle kaybeden taraftan Anthony Dennis'in sözleri çok olgunca. Trabzonspor kolay bir takım değil, elimizden gelenin en iyisini yaptık ama bazen olmuyor diyor.
Profesyonelce.
Çok. Bu suçu başkasına atmayan, rakibin hakkını teslim eden bir profesyonellik. Şimdi başımızı kaldırıp çalışmaya devam etmeliyiz cümlesi de takımın dağılmayacağını sinyali.
Kazanan tarafta ise o savaşçı kimliğinin yansımalarını görüyoruz. Serdar Saatçı'nın acayip bir aidiyet duygusu hissediyoruz demesi, bu Fatih Tekke'nin yarattığı atmosferin oyuncular tarafından nasıl benimsendiğini gösteriyor.
Evet.
Bir de Göztepe taraftarına yaptığı jest var. Maçın tansiyonuyla topu tribüne vurmasını yanlış anlamasınlar, biz onları seviyoruz diye açıklaması.
Çok zarif bir hareket, o hırsın içinde bile saygıyı kaybetmediğini gösteriyor.
Peki, tüm bu duygusal ve taktiksel gelgitlerin sonunda puan tablosuna ve geleceğe baktığımızda ne görüyoruz? Trabzonspor bu galibiyetle otuz dört puana ulaşıp ikinciliğe yerleşti. Göztepe ise yirmi altı puanla dördüncü sırada kaldı. Ama bu maçın etkisi sadece üç puanla sınırlı değil.
Hiç değil.
Evet, işte en kritik nokta bu. Trabzonspor bu savaşı kazandı ama cephede çok önemli kayıplar verdi. Sarı kart gören Onuachu ve kırmızı kart gören Wagner Pina.
İkisi de önümüzdeki hafta oynanacak olan kritik Beşiktaş derbisinde cezalı duruma düştüler.
Yani bu zirve yarışındaki en büyük rakiplerinden birine karşı en önemli gol silahından ve savunmada önemli bir alternatifinden yoksun oynamak demek. İzmir'de kazanılan zaferin bedeli İstanbul'daki derbi öncesi ciddi bir handikap oldu.
Hem de ne handikap. Fatih Tekke'nin şimdi bu eksiği nasıl kapatacağını düşünmesi gerekiyor.
Muçi'nin rekor kıran performansı, Tekke'nin o Onuachu hamlesi.
Taktik deha mı, çaresizlik mi olduğu tartışılır.
Aynen. Trabzonspor'un bir takım olarak gösterdiği inanılmaz karakter ve Göztepe'nin kaçan fırsatlara yanan kalbi. Her yönüyle hafızalara kazınacak bir maçtı.
Ve bu sonucun şampiyonluk yarışının psikolojisini tamamen değiştirdiği de bir gerçek. Trabzonspor en zor şartlarda bile kazanabileceğini kanıtlarken, Göztepe kendi evinde bile ne kadar kırılgan olabileceğini gördü.
Tüm bu konuştuklarımızdan sonra sana ve bu sohbetimizi dinleyen sana aklımda kalan bir soruyu bırakmak istiyorum. Trabzonspor, İzmir'de çok zorlu bir virajı dönerek şampiyonluk iddiasını kanıtladı ama bu galibiyetin faturası Beşiktaş derbisi öncesi ağır oldu.
Hmm.
Zayıflatmış olabilir mi? Kazanılan bu üç puan, önümüzdeki hafta kaybedilecek olası üç puandan daha mı değerliydi? Sanıyorum bu sorunun cevabını hep beraber göreceğiz.
Çok iyi soru.
Bu keyifli sohbetimizi beğendiyseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere. Hoşça kalın.